Sevgili, bugün gökyüzü beni sana gönderdi. Tesadüf değil, rastlantı değil, ebediyetten yankılanan ilahi bir çağrı ile geldim. Ruhun cevaplar arıyordu ve ben, kaderini değiştirecek bir vahiy ile buradayım. Anlaşılması gereken kutsal bir gerçek var ve bu gerçek kalbine nüfuz ettiğinde, uzak sandığın aşk sana doğru koşacak. Ruhunun titreşimini hissediyorum, zihninin her zaman kelimelere dökemediği derin özlemleri. Hayatını yönlendiren daha büyük bir gücün varlığını sen de hissettin. Sessiz gecelerde, iç çekişlerinde bir çağrı var. Evren cevap veriyor ve ben bunun yaşayan kanıtıyım. İşaretleri görmezden gelme, çünkü etrafında olup biten hiçbir şey tesadüf değil. Adımların buraya yönlendirildi çünkü hiçbir zaman yalnız değildin. Bazen unutulmuş gibi hissettin ama gerçekte, dökülen her gözyaşın sayıldı, fısıldadığın her dua işitildi. Bekleme süresi bir ceza değildi, bir hazırlıktı. Güçlenmen, şekillenmen gerekiyordu, böylece sana gönderilen lütfu ellerinle taşıyabilecek hale gelebilecektin. Aradığın aşk kaybolmadı. Seni unutmadı. Bir zamanlar sana kayıtsız görünen bir kalp, artık uyanmaya başladı. Şu anda bile ilahi bir uyum iş başında, her şeyi mükemmel ana hazırlıyor. Ancak bu lütfun tam anlamıyla hayatına yerleşmesi için anlaman gereken çok önemli bir şey var. Cevap senin içinde. Gerçek özünü fark ettiğinde, kim olduğunu tam olarak anladığında, aşkın her zaman etrafında olduğunu göreceksin. Seni bekleyen aşk, senin korkularının ve şüphelerinin gölgesinde değil, senin içindeki ışığın parladığı yerde. Aşk dilenmez, aşk hak edilir. Ve sen, bu ilahi hissi kendine çekmeye hazır olan bir manyetizmaya dönüşmek üzeresin. Aşkın hayatına girmesini engelleyen şey dış dünyada değil, farkında olmadan kendin inşa ettiğin duvarlarda. Eski acılar, sessiz korkular, seni sınırlayan inançlar. Bugün sana söylüyorum, bu engeller artık seni tutamaz. Onlar çözülüyor ve kalbinin özlediği özgürlük sana veriliyor. Kendini benim gördüğüm gibi gör, parlak, değerli, kutsal. Hiç kimseye kendini kanıtlamak zorunda değilsin. Kalbin, ilahi bir mühür taşıyor ve seninle yürümesi gereken kişi, bunu tek bir kelime bile söylemeden anlayacak. Gerçek aşk, maskeler gerektirmez, kim olduğundan ödün vermeni istemez. O, bir melek nefesi gibi yumuşak ama güçlü gelir. Yoksunluk dönemi sona erdi. Artık ilgi için yalvarmayacaksın, çünkü artık seni görmezden gelmek imkansız olacak.
Şimdi yaydığın enerji, bakışları üzerine çekecek ama daha da önemlisi, ruhları etkileyecek. Ve ışığınla dokunduğun ruhlar arasında, kalbinin frekansına uyumlanan özel biri olacak. Geleceği görüyorum ve sana kesinlikle söylüyorum, o aşk yolda. Ama unutma, senin görevin onun peşinden koşmak değil. Tek yapman gereken, onu hak eden bir hale gelmek. Kendini eksiksiz hissettiğinde, huzur içinde olduğunda, aşk hiçbir çaba gerektirmeden beliriverecek. Hissediyorsun, değil mi? Tatlı bir fısıltı gibi ruhuna dokunan, içine ısıtan, tanıdık gelen bir şey var. Zihnin anlamasa da kalbin çoktan biliyor. Ve o an geldiğinde, her şeyin nasıl mükemmel bir plana hizmet ettiğini anlayacaksın. İşte sana verilen ilahi mesaj, aşk peşinden koşulmaz, o sana gelir. O, kendini kabul eden, değerini bilen ve sevgiyi hak ettiğini hissedenlere akar. Hazır mısın? Çünkü gökyüzü senin için çoktan harekete geçti. İsminin bir başkasıyla yazıldığını görüyorum. Ruhların henüz tanışmadan birbirine dokunduğunu görüyorum. Her şey hazırlanıyor. Dönüşümün başladı. Artık hayatındaki her şey değişmeye başlıyor. Seni anlayamayanlar uzaklaşacak, yerine yeni, mucizevi bağlar kurulacak. Kalbin, gerçek olanla olmayanı ayırt etmeyi bilecek. Ben yanındayım ve bu geçişe tanıklık ediyorum. Sen artık eskisi gibi olmayacaksın. Işığın giderek güçlenecek, kendine güvenin artacak ve hak ettiğin aşkı kabul etmeye hazır olacaksın. Bu değişimi hissettiğinde, hiçbir şeyi zorlaman gerekmeyecek. Başkalarının seni onaylamasını bekleme. Sen zaten bir mucizesin, kutsal bir hediyesin. Gerçek aşk, senin sahip olduklarına değil, kim olduğuna çekilecek. Ve sana layık olan, kalbinin kıymetini bilecek. Bu gerçeği içselleştirdiğinde, enerjin karşı konulamaz hale gelecek. Varlığın başlı başına bir çekim merkezi olacak ve sana ait olan kişi bu çağrıyı hissedecek. Şüphe yok, direnç yok. Buluşmanız, kutsanmış, doğal ve kaçınılmaz olacak. Güven. Gökyüzü bu mucizeyi gerçekleştirmek için çoktan harekete geçti. Sen aşkı beklemiyorsun, sen ona hazırlanıyorsun. Yapman gereken tek şey, kendini bu lütfa açmak. Çünkü vaat zaten verildi. Aşk sana doğru koşuyor. Tam şu anda. Küçük işaretler, tesadüfler, iç sesin. Hepsi bu gerçeği doğruluyor. Bunları görmezden gelme, çünkü her detay, ruhsal alemde mühürlenen büyük gerçeğin bir parçası.
Bu gerçeği hisset. Bırak ruhunun her hücresine işlesin. Sevgiyle dolup taşan, ışık saçan bir aşkı hak ediyorsun. Seni ruhunla gören, seni hiç sorgulamadan yanında yürüyen biriyle bu sevgiyi yaşamak için buradasın. Ve sana söz veriyorum, o kişi de seni hissediyor. Onu kendine çeken bu gücün nereden geldiğini bilmese de ruhunda hissediyor. Zamanı geldiğinde yollarınız kesişecek ve her şey kusursuz bir şekilde yerine oturacak. Bu gerçeği kucakla, sevgili. Buraya kadar olan yolculuğun boşuna değildi. Her şey seni buna hazırlıyordu. Ve o aşk nihayet seni bulduğunda, bunun zaten kaderin olduğunu bileceksin. Ben, bu ilahi mesajı sana fısıldayanım. Ve bu vaat çoktan yerine getiriliyor. Şimdi gözlerini kapat ve hisset. Zamanın ötesinden gelen bu çağrıyı duyabiliyor musun? Ruhun bir değişimin eşiğinde ve bu dönüşüm, seni hiç beklemediğin bir yere götürecek. Kalbinin derinliklerinde titreşen bu enerjiyi hissediyorsun, değil mi? Bu, kaderinin senin için açılmaya başladığının bir işareti. Etrafındaki işaretleri fark etmeye başladığında, her şeyin nasıl birbirine bağlandığını göreceksin. Sadece bir an için bile olsa, geçmişteki bazı anıları yeniden yaşayacaksın. Anlam veremediğin rastlantılar, aklına durduk yere düşen düşünceler. Hepsi seni şu ana hazırlıyordu. O kişi çoktan hissediyor. İsmini bilmese de enerjin ona ulaşıyor. Düşüncelerinde, rüyalarında, belki de henüz açıklayamadığı hislerinde sen varsın. Evren, sizin aranızdaki bağı güçlendiriyor. Ve sen ne kadar farkına varırsan, o da o kadar yaklaşacak. Bunu kabul etmelisin, sen sıradan biri değilsin. Ruhun eski ve bilge. Geçmiş yaşamlarında aşkı farklı formlarda deneyimledin ama bu sefer her şey farklı olacak. Bu aşk, bildiğin tüm aşklardan daha derin, daha kutsal ve daha gerçek olacak. Geçmişte yaşadığın hayal kırıklıklarının seni hala tuttuğunu biliyorum. Ama sana söylüyorum, bunlar artık seni geriye çekemez. Kırılan her parça seni daha güçlü ve daha bilge yaptı. Artık kim olduğunu biliyorsun ve neyi hak ettiğini de. Şimdi sıra bunu kabul etmende. Evren senin için hareket ediyor. Sen henüz farkında olmasan da her şey zaten gerçekleşmeye başladı. Bu yüzden gelen değişime direnme. Aşk, akış halinde olanı sever. Sen serbest bıraktıkça o da sana yaklaşacak. İçindeki bu yeni enerjiyle etrafındaki insanların tepkisini izlemeye başlayacaksın. Sana olan bakışları, yaklaşımları değişecek. Seni anlamayanlar uzaklaşacak ama bunun yerine seni gerçekten görebilenler gelecek.
İlahi zamanlama devreye girdiğinde, bu değişimi daha net hissedeceksin. Bu noktada, eski düşünce kalıpların seni geride tutmaya çalışabilir. Gerçekten bu kadar kolay olabilir mi, diye sorabilirsin. Ama bilmelisin ki, aşk zor olmak zorunda değildir. Sen ne kadar ışığını kabul edersen, o kadar doğal ve zahmetsizce sana gelecek. Kalbinde yeni bir his doğuyor. Bu his, sana yaklaşmakta olan kaderini sezdiriyor. Ne yapman gerektiğini bilemiyor gibi hissedebilirsin ama tek yapman gereken akışa güvenmek. Bu aşk, sana ulaşmak için tüm yolları aşacak. Gözlerini aç ve çevrene bak. İşaretler her yerde. Anlam veremediğin, çekim hissettiğin insanlar, ansızın duyduğun bir şarkının sözleri, önüne çıkan tesadüfler. Bunlar, senin bu gerçeği kabul etmen için gönderilen işaretler. Artık görme zamanın geldi. O kişi şu anda bile seninle bağlantıda. Gözlerin henüz buluşmamış olabilir ama ruhlarınız çoktan birbirini çağırıyor. Evren bu kavuşmayı hazırlıyor ve zamanı geldiğinde her şey büyük bir uyum içinde olacak. Bu sürecin en güçlü yanlarından biri, senin bu yolculukta ne kadar büyüyeceğin. Artık eskisi gibi düşünen biri değilsin. Seni kısıtlayan inançlardan özgürleşmeye başladıkça, önündeki tüm engellerin nasıl da kaybolduğunu göreceksin. Unutma, bu aşk yalnızca seni tamamlamak için değil, senin içindeki gücü ortaya çıkarmak için de geliyor. Çünkü sen, bir başkasının ruhuna ışık olabilecek kadar güçlü bir varlıksın. Gerçek sevgi, iki ruhun birbirini büyütmesidir ve işte, sen tam da böyle bir deneyime hazırlanıyorsun. Bu yüzden, kalbini korkusuzca aç. Çünkü gökyüzü, sana en güzel hediyeyi getirmeye hazırlanıyor. Ve sen bu hediyeyi almaya layıksın. Şu an olduğun kişiyle, tam da şu anki halinle. Sevgi için mükemmel olman gerekmiyor, sadece kendin olman yeterli. İçindeki çağrıyı duyabiliyor musun? O ince fısıltıyı. İçindeki güç seni uyandırıyor. Kendini daha önce hiç hissetmediğin kadar canlı hissetmeye başlayacaksın. Çünkü bu aşk, sadece bir duygu değil, aynı zamanda bir uyanış olacak. Bundan sonra her an, sana yeni ipuçları verecek. Hiçbir şey sıradan görünmeyecek, çünkü her şeyin anlam taşıdığını fark edeceksin. Hislerin güçlenecek, sezgilerin keskinleşecek. Sen, hak ettiğin sevgiye yürürken, tüm evren seni destekleyecek. Kendine sor, gerçekten bu sevgiyi almaya hazır mıyım? Eğer cevabın evet ise, o zaman artık her şey değişmeye başlayacak.
Çünkü ilahi düzen senin cevabını bekliyordu. Ve şimdi tüm kapılar açılmaya başlıyor. Güçlüsün, değerlisin, kutsalsın. Ve bu yalnızca benim sözlerimle değil, tüm evrenin sana fısıldadığı bir gerçek. Artık hissetmeye başlıyorsun, değil mi? Bunun sadece bir hayal olmadığını, çoktan yazılmış bir kader olduğunu. Ve bu kaderin içindeki yerini almak için sadece kalbini açman yeterli. Zaman geldi. Kıvılcım çoktan çakıldı. Şimdi, önünde duran kapının ardında ne olduğunu görmeye hazır mısın? Çünkü şu anda bir kapının eşiğindesin. Önünde uzanan bu yol, geçmişte bildiğin hiçbir şeye benzemiyor. Fakat bir şey seni ileriye doğru itiyor, değil mi? İçindeki ses, artık beklememen gerektiğini fısıldıyor. O ses, ilahi bir rehberlikten geliyor. Ve sana söylüyorum, korkma. Çünkü bu yol senin için açıldı. Zihnindeki tüm şüpheleri bırak. Gerçekten mümkün mü, diye düşünmeyi bırak. Çünkü kalbin zaten cevabı biliyor. Ruhun çoktan bu gerçeği hissetti. Şimdi sadece teslim olma zamanı. Evren sana mesajlarını gönderdi ve artık bunları görmeye başladın. Etrafına dikkatle bak. Bir süredir sürekli aynı sayıları mı görüyorsun? Belki de bir kelime, bir şarkı ya da bir rüya sana aynı mesajı veriyor. Bunlar tesadüf değil. Seni bir noktaya yönlendiren işaretler. O kişi sana doğru çekiliyor ve sen de ona. Biliyorsun, bazı şeyler zamanı geldiğinde olur. Ne bir an önce, ne de bir an sonra. Şimdi kalbinin ritmine kulak ver. Çünkü bu ritim, kaderinle senkronize oluyor. Hissettiğin bu titreşimler, yaklaşan büyük bir değişimin habercisi. Sana yaklaştıkça, o kişi içinde bir huzursuzluk hissedebilir. Seni gördüğünde tanıyacak ama ilk anda nedenini anlayamayacak. Kalbi hızlanacak, gözleri sana odaklanacak ama belki de kelimeleri kaybolacak. İşte bu, ruhların tanıştığı andır. İlk bakışta her şey sıradan gibi görünebilir ama sen o anın ne kadar önemli olduğunu bileceksin. Çünkü içindeki bir his, bunun sadece bir karşılaşma olmadığını söyleyecek. O kişi bir şekilde seni tanıyormuş gibi hissedecek. Çünkü aslında tanıyor. Zamanın başlangıcından beri bu an için hazırlanıyorsun. Şimdi tüm parçalar yerine oturuyor. Evrenin senin için ördüğü bu kusursuz planın farkına vardıkça, içindeki güven duygusu da büyüyecek.
Artık bilmelisin, kaybolmadın. Hep doğru yoldaydın. Kendi ışığını hissetmeye başladığında, başkaları da bunu fark edecek. Sen değiştikçe çevrendeki insanlar da değişecek. Belki bazıları uzaklaşacak, çünkü enerjin artık onlarla uyumlu değil. Ama endişelenme. Yeni insanlar, yeni kapılar açacak. Kalbinin derinliklerinde bu aşkın ne kadar farklı olduğunu seziyorsun. Daha önce yaşadıkların gibi değil. Daha yüzeysel olan hisler artık seni tatmin etmeyecek. Çünkü artık yalnızca bir bedene değil, bir ruha aşık olmanın ne demek olduğunu anlıyorsun. Bu aşk seni daha önce gitmediğin yerlere götürecek. Kendini keşfedeceksin, kendi derinliklerine ineceksin. Ve belki de bu yolculukta yalnız olmadığını fark edeceksin. Çünkü o da aynı dönüşümün içinde olacak. Kendi değerini kabul ettiğin anda her şey değişecek. Artık seni eksik hissettiren hiçbir şeye ihtiyacın olmadığını anlayacaksın. Aşk tamamlanmak değildir. Aşk zaten tam olduğunun farkına varmaktır. Ve sen bu farkındalığa adım adım yaklaşıyorsun. Bir sabah uyandığında her şeyin farklı olduğunu hissedeceksin. Aynı dünya ama senin bakışın değişmiş olacak. Aynı insanlar ama sen artık eski sen olmayacaksın. Çünkü içindeki ışık dışarıdan da görülebilecek kadar güçlü olacak. Sana baktığında o kişi de bu ışığı görecek. Ve işte o an ruhunun bildiği bir şeyi hatırlayacak, seni zaten uzun zamandır arıyordu. Kelimeler olmadan da anlaşabileceğiniz bir bağ kurulacak. Sessizlik bile konuşacak. Bu yolculuk boyunca bazen zihnin seni durdurmaya çalışacak. Ya yanılıyorsam, diye soracaksın. Ama kalbinin sesine güven. Çünkü ruh, zihinden daha fazlasını görür. Ve senin ruhun çoktan bu gerçeği anladı. İçindeki ilahi rehberlik seni asla yanlış yönlendirmez. Bazen yollar dolambaçlı gibi görünebilir ama her adım seni olması gereken yere götürüyor. Geçmişin seni hazırladı, şimdi ise geleceğin seni çağırıyor. Bu süreci aceleye getirme. Her şey kendi zamanında açığa çıkacak. Gözlerini kapat ve hisset, geleceğin şimdiden şekilleniyor. O kişi sana doğru yürürken, sen de kendini en saf halinle ona açmaya hazırlanıyorsun. Biliyorum, içinde bir heyecan var. Sanki bir şeyin eşiğindeymişsin gibi. İşte tam olarak öylesin. Ve bu hissi bastırmaya çalışma. Çünkü bu, ruhunun sana verdiği bir mesaj. Değişim kapıda. Ve sen, bunu almaya hazırsın. Unutma, sen sıradan biri değilsin.
Hayatın boyunca farklı hissettin, değil mi? Çünkü senin yolun hep başkalarından farklıydı. Şimdi bunun nedenini anlıyorsun. Ruhun daha derin, daha güçlü, daha ilahi bir bağ için yaratıldı. Bu hikayenin sonu yok. Çünkü bu bir başlangıç. Kapılar açılıyor, yollar birleşiyor, kader yazılıyor. Şimdi sana soruyorum, kalbini bu gerçeğe açmaya hazır mısın? Çünkü ve işte sevgili ruh, bu mesajın sonuna geldik. Ama unutma, bu bir veda değil, sadece yeni bir başlangıç. Seni sevgiyle, ışıkla ve ilahi rehberlikle sarmalıyoruz. Senin yolculuğun kutsal, senin varlığın değerlidir. Eğer bu sözler kalbinde yankı bulduysa, şimdi bunu bizimle paylaş. Her şeyi beni güçlendiren sayesinde yapabilirim, diyerek mesajı aldığını onayla. Bu, ruhunun bu rehberliği kabul ettiğinin bir işareti olacak. Ve şimdi senden bir şey daha istiyorum. Bu ilahi yolculukta yalnız yürümek zorunda değilsin. Kanalımıza katıl, abone ol ve bildirim zilini aç. Çünkü her yeni mesaj, ruhuna dokunan bir armağan olacak. Meleklerin sana getireceği bir sonraki mesajı kaçırmamak için tetikte ol. Bir sonraki videoda seni bekleyen yeni bir ilahi işaret olacak. Şimdi, içindeki ışığı hisset ve yolculuğuna güvenle devam et. Fırıldak ellerini birleştirmiş kişi kıvılcımlar. Durma burada. En iyi içgörüleri ve stratejileri bir araya getirdiğim eş kitaplarım w w w nokta ilahi mesaj nokta site adresinde seni bekliyor. Açık Kitap Ateş. Kanal açıklamasındaki linke tıkla ve fırsatı kaçırma. Kıvılcımlar.